Herkese yepyeni bir Red Dead Online videosundan selamlar. Bugünkü videomuzda kamp teması, kamptaki çadırlar vesaire nasıl değiştirilir? İlk başladığınızda nasıl, sonradan level değiştikçe, leveliniz yükseldikçe nasıl değişir? Bunları göstermeye çalışacağım. Ben yüksek levelliyim, yani en düşüklerini bilmiyorum burada gösterebilir miyiz ama Cripps şurada otururken oturmasına da gerek yok. Geldiğinizde E tuşuna bas-, basmanızı isteyecek. Wild Leaders, Outfitters diye. E'ye bastığınızda
What do you need?
kamp teması standart. Yani bunlar genelde işte şeydir. Hani ilk başladığınızda olmayan şeyler ve en ucuzları diyebiliriz. İşte The Hobo Life, Survive bu şekilde değişiyor. Military, işte Traveling demiş. Bounty Hunter'cının mesela böyleymiş. Aslında bunu da alabilirim ha. Yani ben Bounty Hunter'cıyım ya genelde. İşte ne diyor mesela satın alırken? Altınla satın alabilirsin diyor. Ama altınla hiçbir zaman bir şey satın almamaya çalışın ve parayla alabilirsin diyor. bir artı yedi, bir tane şu tokenden diyor. Artı yedi yüz dolar da para verirsin diyor mesela. Bizimki kolektörmüş ama ben muhtemelen Bounty Hunter'a çeviririm çünkü ben Bounty'ciyim. Burada da trader'ımız varmış. O da yedi yüzmüş mesela. Bunu yaptığında çadırda değişiyor muhtemelen de. Şimdi bunu yapmadan önce işte tema. Bunu geçtik. Tamam mı? Tent dediği çadır. Böyle geldiğimizde işte bu şekilde çadır seviyeleri var. Ama zaten bizimki en üst seviye. Yani şu. Covered. Ama bu Bounty Hunter olarak değiştirdiğimizde muhtemelen bu da değişecek görüntü olarak. Bayrak. Bayrağın üstünde grafikler var. Bak yenileri de gelmiş. Ben bunu almışım ama mesela bu şekilde yenileri de gelmiş güncellemelerle. Bunlar daha önceden yoktu. Ama bizimki bunda kalacak. Ekipmanlar demiş mesela. Ekipmanlara Butcher Table, Weapon Locker. Benim Weapon Locker'ım yok. Ama neden yok? Çünkü yani üzerine taşımadığım silahları zaten çok Weapon Locker almaya ihtiyaç duymuyorum. Şimdi beş yüz yetmiş beş bin ona verilmez. Yani kampı baştan kurarken bunların ücretlerini şu an göstermiyor bende olduğu için. Fast Travel postu koyarsınız kamp kurarken sıfırdan. Butcher Table dediği işte bu Kasaplık mesleği için Crips'in buraya gelmesi için kasap masasına koyarsınız. Stepot dediği yemek pişirdiğiniz bu kazanan olduğu alana koyarsınız. İşte medium large vagon dediği bunlar sizlerin eşya, yani Crips'in yaptığı, sizin hayvan vurup getirip de Crips'in yaptığı eşyalar taşıdığınız büyük vagonlar. Bunlar size para kazandırıyor. Weapon Locker'da dediğim gibi gerek yok. Deluxe Campfire da koyarsınız. Hani o da bu şekilde oluyor. Köpekte tıkladığınızda Amerikan köpeği diyor, işte Rottweiler diyor, Labrador diyor, Husky diyor. Bak ben Husky alabilirim şu an. Benim Husky'm yoktu mesela. Husky'yi ben severim. Husky daha güzel. Husky red olsun. Yo ha tamam, benimki Husky'ymiş zaten, pardon. Avustralya işte ko koyunlar için, Avustralya koyun çobanı için diyor. Shepherd. Benimki zaten Husky'ymiş. Crips'in kıyafetlerini de işte değiştirebilirsiniz diyor. Hani bunda istediğiniz gibi diyor. Crips'in kıyafetlerini değiştirebilirsiniz diyor. Mesela şunlar kilitliymiş hala. Bunlara da para veya altın vererek işte alıyorsunuz. Bu da çok önemli değil hani Crips'in kıyafetleri de. Ben yine klasik bir şey mesela on altınla diyor mesela. İşte yüz elli dolar diyor. Crips böyle daha havalı duruyor mesela. yüz elli dolar. Yani paranız çok çok fazlaysa. Ben trader olduğu için, yani Crips ticaret adamı olduğu için, trader olduğu için direkt trader olarak giydirdim. İşte dediğim gibi mesela burada şeyi deneyeceğim şu an.
Let me know if there's anything else you need.
O ben bounty'ci olduğum için, yani genel olarak bounty yaptığım için ben burada bounty çadırını, yani daha doğrusu bounty temasını koymayı deneyeceğim kampımı.
Yes, take a look.
Bende ne varmış işte temaya girdiğimde benimki şunu almışım. Kolektör almışım. Şu an kolektör aktif bende. Bounty Hunter'ı alacağım ben şu an mesela. yedi yüz dolar diyor. Güzel para, büyük para ama şu an ben değiştirmek istiyorum. Benim için çok önemli değil yani öyle olması.
Anything else, just say the word.
Tamam, değiştirdim mesela şu an ben Bounty Hunter olarak aldım. Burada da sizlere göstermek adına para harcadım.
Hey there. Hope things are going well with Maggie.
İşte bakın çadırım değişti. Gördünüz mü? Kelle avcısı çadırı oldu. Bu şekilde değişti. Bounty Hunter çadırı oldu benimkisi. İşte bakın burada kelepçeler, şeyler. Ben genel anlamda Bounty Hunter olduğum için böyle değişik bir atmosfer yaptı. Böyle her şey değişti. Yani genel anlamda şu bu masayla çadır ve şu alan değişiyor.
Kelle avcısı olduğumuz için bundan sonra bununla takılırız. Şimdi ben bunu bir kere aldım ya. Hani bu hep kalır. Yani bunu aldınız işte diğerine bir daha para vereceğiz mi diye soracak olursanız yok. Para vermiyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Neyi aldıysanız o sizde kalıyor. Girdik ya. Şimdi temaya geldim. Tekrardan.
Just let me know what you need.
Bakın neyi aldıysam o benim. Yani istersen ben işte şunlar, bunları da aldınız diye. Mesela hepsinde sizde şöyle tiktir. Yani bana ekipte bu olsun diyorum mesela. Şimdilik bunu istiyorum diyorum. Sonra bunu istediğimde buna ekip diyorum. Bunu istediğimde buna ekip diyorum. O şekilde ilerliyor yani. Ekip dediğim hani tak donan anlamında diyor. Ekipmanı diyor. İşte ne yaptık? yedi yüz dolar artı bir token karşılığında ben gittim Bounty Hunter olarak aldım. Çünkü ben Bounty Hunter ağırlıklı oynuyorum. Kamp teması da bu şekilde değişiyor veya kamplar, kampın işte bu masaları, bu ateşleri, bu stripodlar bu şekilde kuruluyor. Bunlar ne işe yarıyor derseniz, mesela bunlarda özel yemekler pişirebiliyoruz. Veya yemek yiyebiliyoruz. Şimdi R tuşuna bastığımda ben yemek yiyebiliyorum. Burada özel yemekler yapabiliyorum mesela. Nedir o? E'ye bastığımda recipes dediğim zaman bakın. Sağdan soldan etraftan topladığım otlarla vesairelerle ben özel yemekler yapabiliyorum. Bunlar neye yarıyor? İşte güç, deday, ondan sonra enerji, yine güç, deday, enerji bu şekilde. Bunlar özel işte neyle yapılıyormuş? kırk tane işte avladığınız helemem hangi hayvanın eti, otuz tane mantar, yirmi bir tane şey mesela ne diyor? Bak. yirmi altı tane big game diyor. Yani büyük geldi ayıdır, kurttur, onlardan çıkıyor big game. Bunlarla yapabildiğiniz yemekler diyor. Bunlar canınızı daha çok tutuyor. Şurada ne yapabiliyoruz? İşte buralarda oturursunuz mesela. Bu koltuklar sizin tamamen. Bak, kampınızda böyle keyif yapabileceğiniz. Geldiniz böyle oturdunuz. Böyle arkadaşlarınıza da gelip burada oturabiliyorsunuz kampınızda. Zaten bir sürü yer var böyle. En çok yedi kişiye kadar çete üyesi olabildiği için. Mesela burada ne yapıyorsunuz? E bunlar niye önemli dedim ya. İsterseniz Rest by Fire yaparsınız. Yani ateş başında hani takılmaca, serbest böyle oturayım hani keyif yapayım. İsterseniz dersiniz ki craft, yani bir şeyleri craftlamak. İşte ne kahve içmek istiyorum mesela.
Şu an pişiriyor. Enter'a bastığınızda daha çabuk. Onu da şöyle uzatır ateşi. Daha çabuk pişirir. Drink dersiniz. Sıcacık kahvenizi içersiniz ateş başında. Bir another bir daha yapar. Gerek yok mesela. F leave dedik. Ve burada işte ne? Pişirmek diyor. Bıçağın ucuna etini takar. Böyle tutar. Ama şöyle yaparsanız iyice tutar. Ateşte rengi değişir. Hemen ne olur yersiniz. Bu şekilde bu ateşlerin hani bu kamp ateşlerinin vesaireler böyle kullanılabiliyor. Buralarda bu şekilde hani kullanırsınız. İşte Butcher Table dediğimiz olay ne? E'ye bastık. Order Supply mesela. Veya Start Display Mission. Buraya getiriyorsunuz. Şu sağ üst köşede gördüğünüz şu alana. Burayı kendiniz etraftan avladığınız hayvanlarla doldurursunuz.
I don't want to rush you, but
Şurada ister sipariş verirsiniz, order supplies dersiniz. İster böyle order supplies dersiniz. İster bir supplies mission başlatıp gidip kendiniz hani bir aksiyona girip orada şeyi alırsınız. Şurası yüzü olduğunda da size o göstermiş olduğum o at arabaları vardı ya, büyük ve küçük, artık hangisi sizde mevcut ise onlarla işte bu trader mesleğinin aslında kampta başlangıcıdır bu. Trader mesleğini de o şekilde başlatabiliyorsunuz.
sometime today would be nice.
Bunlar olmazsa trader mesleği başlamaz. Yani bu masa olmazsa, efendime söyleyeyim, bu masa olmazsa, bu arabalar olmazsa, uygun ekipmanlar olmazsa trader mesleği başlamaz.
In your own time.
Bu meslekten para kazanamazsınız ki trader mesleğinden en kötü beş yüz dolar kazanıyorsunuz her iş başına. Öyle bir şey. Yani bu kamp alanı o yüzden çok ama çok önemli sizler için. Kamp alanında bulunan her şey. Şuradaki at arabası ne? Hani burada bir göç havası verilmiş. Onun dışında onu göstermeden şuraya geldim. Bak, Lockbox vardır burada her zaman. Telegram diyor. Neymiş mesela? Telegram'da ne varmış? Burada görevler var. Bunlara sonra bakarız. Şimdi Lockbox'a geldiğinizde Collect Deliveries dediğinizde postanede yapabildiğiniz her şey, işte alabildiğiniz mermiler, sınırsız mermi alabiliyoruz mesela. Onları postaneye gitmeden işte gun oil'lerinizi vesairelerinizi mesela no, nasıl oluyor? Katalogdan alıyorsunuz. Bunları katalogdan geldi mesela ammunition dedim. İşte ben burada eksik bir şeyim var mı mesela? Bak tıkladım mesela. Eksik mi? Eksik mesela. Şöyle buy dedim. Eksik eksik ne varsa şimdi orada postaneye veya kutuya geliyor. Bakın her şeyi sold out almışım. Yani sınırsız almışım. Bunlar değil, mermiler için bahsediyorum. Sonra bunu kapattık ya. Sonra geldik. Bakın katalog kutunuza veya postaneye gelir diyor. İşte eksik neyiniz varsa burada seçtiniz, collect all dediniz. Collect all yaptınız, her şey size geldi.
Bu lockbox bu işe yarıyor. Burada ne var? Yüzünüzü yıkabildiğiniz bir suyunuz var. Biraz pis bu su yalnız. İşte böyle. Hani güzel bir hava verilmiş. Yüzünüzü yıkayabildiğiniz bir yer var. Yani şuraya da temsili olarak şey koymuşlar. Bir şişeler koymuşlar. Bizim bunlarla çok işimiz yok. Hani hani vahşi batı ortamı ya. Bak direkt şey yapabilirsiniz ha. Atabiliyorsunuz sınırsız. Ya da alıp tekrar mesela take bottle dediniz. Sınır yok yani. Öyle elinizde dikiyorsunuz. Üst üste yaparsanız mesela üst üste yaparsanız ne olur? Onu da size göstereyim az buraya gelmişken. Aldık. Üst üste kullanırsanız ne olur? Çok kullanırsanız yani. Çünkü burada bir ayrıntımız var. Sizlere o ayrıntıyı da göstereyim. Aldık. Tıklıyoruz sol tık, tıka mouse'un. Dikiyor, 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 dikiyor. Devam. Devam. Al bir tane daha. Ne oluyor? Devam ediyor, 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 ediyor. Bakın iyice gitmeye başladı. Dünyası iyice kararmaya başladı arkadaşım şu an. İşte bu oluyor. Yıkıldı. Yani gümledi. <laughs> Hani bunu sık sık yaptığınızda sonucu da bu oluyor. Bir yükleme ekranı sizi karşılıyor. Kampın uzağına bir yere düşüyorsunuz. Yani işte sarhoş olup bayılmak gibi bir şey yapmışlar. Bu arada sabah olmuş. Tabii sonra kendine geliyor arkadaş. O ne o? Benim atım mı? Niye böyle bir şey olmuş bunun? Hani kamptaki şeyleri de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada tabii şunlar da geliyor. Bunları temalarda göstermiyor ama işte bu atları bağlamak için alanlar. Burada toplamda yedi ata kadar bağlanıyor. iki, dört de orada var. altı yedi ata kadar bağlanıyor. Hatta şurada da var. Evet. Mesela yedi kişilik arkadaş grubuna girdiğiniz zaman, kendi arkadaş grubunuzla girdiğinizde yedi kişilik, hani bu şekilde ondan da faydalanabiliyorsunuz. Ha, mesela sabah oluyor, şu Çadırı vesaireyi göstermek için şey yaptım. İşte masamızın örtüsü vesaire ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. İşte Bounty'nin tamamen böyle bir karanlık bir havası var. Zaten Bounty demek ödül avcılığı, kelle avcılığı demek. Kampın yeri de Valentine çevresinde, o yakınlarda. Öyle bir tepeliğe kurdu. Bounty demek zaten hani kelle avcılığı, ödül avcı, avcılığı demek. Onunla ilgili neler var? İşte posterler var mesela burada. Bu arada Bounty'yi de yapıp göstermeyi düşünüyorum size bu videomda. İşte dürbün var. Hani genelde gittiğimizde dürbünle bakıyoruz çünkü nerede adam diye. Ne var? Silah var, eldiven var, kılıf var. İşte ne var? İp var. Hani suçluların eline bağladığım ipler. Yani temsili koymuşlar ama gerçekten güzel olmuş. İşte dedim ya, ipler var, değişik kıyafetler, mermiler var. Bakın bounty boardlar. İşte wanted, bunlar ölü, ölü veya diri olayı var. Böyle hatıra bir silah, böyle temsili. Tabii kampta burada şeyin yatağı var. Bu arada hava derecesi şu an üç derece, adamın ağzından deminden duman çıkıyordu. Mesela bir tane de bounty yapalım. Valentine'dan alayım onu da. Silahlarım her şeyimiz de bu dinamitin falan benim biraz sıkıntı. Bunları alacağım. Bu da bolaslar falan var Bounty'de kullanılan. Hani onların da diyorum ya farklı yerlerden alınıyor. Nasıl gösterebilirim size? Şöyle. Bunu attığınızda kişinin işte ayağına dolaşıveriyor. Bununla, hatta bununla kullanarak düşüreceğim. Kaçan Bounty'yi de öyle düşünüyorum. Şuradan hemen bir Valentine'e gideyim hızlıca. Hani Bounty ile alakalı olarak madem Bounty çadırını koyduk. Şuradan Valentine'a gidip hemen sizlere göstereyim. Valentine. Aynen şurada Bounty board'umuz. Şuradan hemen Kafkasımızla uçup Valentine'a gidelim. Bounty arabaları da var aslında ama onlar da iki ve üzeri bounty'leri, yani suçluları, wanted yazılarındaki o birazdan göstereceğim. Tabelalardaki kişileri yakalamak için yapıyorsunuz zaten, oradaki olay o. Valentine'a gelince tabi en son Valentine'daki yıkım geldi aklıma. Bakın oyuncular at öldürerek geçmiş buradan yani.
Muhtemelen orada bir kargaşa çıkarttılar onlar. Hatta şu oyuncu bakın. Bakın Bounty'ye gidiyor. Gördünüz mü? Nolio altı yüz yetmiş dokuz Bounty'ye gidiyor şu anda da. Bak burada oyuncular var. Adam Bounty'ye gidiyor. Şimdi Bounty Board'dan aldı oradan. Seçti bir tane istediğini. Ben de sizlere göstermek adına bu dedim ya, ayrıntılı videosu gelecek. Şimdi R'ye şöyle E S C yapalım tekrar. Geldiniz. Şimdi Bounty Hunter'la alakalı çok şey var. Bir lisans alınması nasıl oluyor? Şimdi direkt Bounty olamıyorsunuz veya yapamıyorsunuz. Şimdi Bounty Board'a geldiğimizde şuradaki dolar işareti var ya, bir tane. O kolay demek. İşte ikincisi daha zor demek. Şurada da üç kişi, yani en zoru. Bir de bunun legendary'si varmış bakın. Efsanevisi varmış. Dediğim gibi bunu ayrı bir Bounty videosunda göstereceğim. Efsanevi olan çok zor. Yani özel şeyleri var adamların. Ne bileyim, özel hani yetenekleri var adamların. Çok kalabalıklar ve çok zorlar. Aynı kişinin legendary yani efsanevi bounty'sini de yapabilirsin diyor. Şimdi Alvin Sanders, adamın tipini gördünüz. Sakallı, tek sol gözü tek gözü kapalı biraz yarım. Enter'ladık. Şimdi bounty'yi aldım. Yani bir nevi şerif görevi görüyorum. Şimdi bana kampına git işareti geldi. Dead or alive. Ölü ya da diri diyor. Ama buradaki fark da şu. Adamı diri getirirseniz daha çok para alırsınız. Ölü getirirseniz, çünkü ölüsüne daha az para verecek şerif. Şimdi benim derdim her zaman adamı diri yakalamaktır öncelikle. Önceliğimiz adamı diri yakalamak. Bu arada bu bir önceki videoda bana selam veren çocuklar değil mi? Onlar bana selam verdi bunlar bir önceki videoda da. Ben orayı kestim mecburen. Böyle boş hani yerleri bırakmadım videoda. Onlar da aynen bana selam verdiler. Bu çocuklar. otuz beş levelli bir tanesi. Önemli oradan burada adamı canlı getirmek ama tabi orada bir savaş çıkacağı için canlı getirme ihtimaliniz tabi adamı yanlışlıkla vurabiliyorsunuz hani. Ama dediğim gibi fotoğrafa baktınız ya. Önce bir kargaşa, ortalığa bir kargaşa vermeniz lazım. Kargaşayı verdikten sonra gerisi kolay zaten, kendiliğinden gelecek. Adam bir şekilde eğer çok cesaretli değilse kaçmaya kalkışacak. Adam kaçmaya kalkıştığında da siz zaten yakalayacaksınız. Çekil bakalım delikanlı. Kargaşayı başlattığınız anda adam tüymeye kalkacak. İki ihtimal var. Ya tüyecek gidecek ya da kalıp size savaşacak. Eğer kalıp savaşırsa adamı vurmamaya çalışın. Çünkü en zoru da odur.
Adam kalmaya karar verirse problem. Efsanevi bounty'ler falan, onlar çok farklı olaylar. Onları da ayrı bir videoda göstereceğim yine. Şimdi bu ilk başlayanlar için, yani ilk Bounty Hunter lisansınızı aldınız, rozetinizi aldınız, neyse. Ne yapmanız gerektiğini göstermek adına hani şey yapıyorum. Bu şelaleyi de hatırlayacaksınız muhtemelen. Arabamızın tekeri kırılıyordu hikayenin bir bölümünde burada. Yukarıdan Kızılderililer bize bakıyordu şuradan. Ya bu bölgede vahşi hayvanlar da mevcut. Hani bounty'ye giderken saldırıya uğrayabilirsiniz. Hani sadece bounty odaklı gitmeyin. Gözünüz sürekli etrafta olsun. Hani elinizden silahınızı çekmeye hazır olsun. İşte geldim. Adamlar aşağıda mesela takılıyorlar. Burada sakin ol dostum. Bak. Şimdi önce adamı bir keşfetmek lazım. Ha dedik ya, dürbün ne? Ne işe yarıyor? Bak muhtemelen balık tutan o. Onu da nasıl tespit ediyoruz abicim?
You want another break?
Dürbünü aldık. Dürbünüm nerede benim ya? Hah. Ya muhtemelen balık tutan odur. Genelde öyledir. Bak o. Çünkü burada bak. Ya da oturan mı? Yok, oturan da olabilir. Bak iki tane seçeneğiniz var beyler. Ama adam kirli sakal, ya sakallıydı, şeydi. Şimdi bak kıyamet koptuğunda nasıl anlayacağız onu? Bak aşağıda adamlar var. Şimdi bunu kapattım. Show must go on bebeğim, başlıyoruz. Kuralım bir. Selamünaleyküm diyelim arkadaşlar. Lan hepsi balık tutuyor bunların ha. Ha bak balık tutuyor herif burada burada burada. Bak geldiğinizde yaklaştığınızda ben bunu direkt almam lazım. Nasıl alacağım? Ben bunu bağlasam öbürlerini hallederim. Bunu sessizce almaya çalışayım. Etrafında adam da yok ha. Şu varmış. Ya kaçırmamak derdim. Bola satıp.
You want another break?
Oo. Geldi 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 geldi.
Hey, get yourself out of there.
Siktir oğlum, adamların önüne düştük lan. Paramparça ederler vallahi var ya. Buraya çıkamazlar. Buradan gömçürteyim. Salak mısın lan sen? Duymadın.
Any request?
Savaş çıkacak dedim ya. Çıkacak yani. Oo adamımız geldi, dibimize geldi. Vurmayacağım bunu, onu vurmayacağım.
I'll blow your face.
Adam dibimde bak.
Kaçıyor. Bak hepsini hallettim, gördün mü?
Oh, God!
Bolas nedir, ne işe yarar? Gelin beyler. Bolas adamı durdurur.
Damn fools!
Bolas adam böyle sarıyor vücudunu. Sonra bağlıyoruz.
This ain't right.
Alıyoruz arkadaş.
Untie me. Oh, sweet Christ!
Atı çağırıyoruz. Bunların üstüne değerli şeyler de çıkıyor. Değerli şişeler, paralar, böyle ulaşılması güç şeyler.
You son of a bitch!
Atın arkasına koyuyoruz. Bendeki sağlam, kaçma ihtimali yok adamın. Ama hazır olacaksınız. Çünkü bunun devamı gelecek yolda sizi karşılamaya. Adamlarını hemen öyle kolay kolay vermezler. Hızlı bir şekilde istenen sürede götürmeniz lazım. Yolda sizi bu adamı size vermemek isteyen yine sevenleri, hayranları gelecektir. Genelde öyle olur. Patır kütür gelirler adamlar yolda. Bounty'yi bu şekilde alacaksınız. Etrafınıza dikkat ederek devam edeceksiniz yolunuza. Bu en kolayıydı. En kolay olmasına rağmen dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki de. Şunu hızlıca bir götürelim. Ondan sonra orada videoyu sonlandıracağız. Getireceğiz vatandaşı, bu prison vagon'a vereceğiz.
Must have a strong stomach, bounty hunter. Ugh, I wouldn't touch this turd.
Bakalım ne verecek. En kolay, yani en ucuzu, en basitiydi bu.
That's your due.
Ne altın ne şey verecek. Bunlar da altın da veriyor çünkü bize. Hemen sağ köşeye bakacağız. Adamı canlı kesip sıfır on altı aldık. on üç nokta elli dolar. Yani altının aslında en çok kazanılacağı yer Bounty Hunter'lar. Ödül avcılıkları. Ödül avcılığı, kelle avcılığı. Bounty Hunter'dan e, çok çok daha kolaylıkla altın kazanabiliyoruz. Yani sıfır on sekiz müthiş bir rakam. sıfır on sekiz gerçekten müthiş bir rakam. Evet. Söylediğim gibi yani bu şekilde oluyor. Hani iş şeyden girdi aslında. Kamp temasından girdi ama size bir tane de bounty göstermiş oldum. Evet. Bu videomuzu da burada bitirelim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.